Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir deney yapacağız. Bu deneyimiz için malzemeler: soğuk su, istediğiniz renkte gıda boyası, karbonat, çamaşır deterjanı ve bir bardakta arkadaşlar zeytinyağı. Şimdi bu deneyde soğuk suyumuzu ilk başta damla damla koyuyoruz. Bakın bakın, zeytinyağına karışmıyor. Bakın. Yani bu bile güzel görüntü aslında. Çok fazla döktüm. Şimdi sonra arkadaşlar gıda boyasından bakın bakın gıda boyasına şeyin içine girdi. Şimdi arkadaşlar şimdi çamaşır deterjanıyla karbonatı karıştıracağız. Şimdi döküyoruz. Şimdi bekleyeceğiz. Arkadaşlar çok az da soda ekleyeceğiz şimdi. Bakın bakın. Arkadaşlar adeta bir görsel şöleni. Yani gerçekten bakınca daha güzel görünüyor. Şimdi siz kameradan gördüğünüz için. Evet arkadaşlar, çok güzel bir deneydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.